Heyecan güzel bir şeydir. Sadece ben birbirinden ayırıyorum. Heyecanı böyle telaşa dökmemeniz lazım. Zaten elinizden geleni yaptınız, çalıştınız, çabaladınız. Şimdi de bir sınav sürecini yaşayacaksınız. İlk defa 30 bin gence biz burs verdik. Bunu arttırmak istiyoruz. 75 bine kadar bunu çıkartmak istiyoruz. Bizim nüfusumuza kayıtlı olan başka bir şehirde de okusa fark etmiyor. Gençlerimize bu imkanı sağlıyoruz. Telaşa lütfen kapılmayın. Hayatınız daha bir sürü fırsatlarla karşı karşıya gelecek şeylerle dolu. Ama elbette öneminin altını çiziyoruz tabii. Yani bu sınav önemli bir sınav.
Bu seneyi bitirdikten sonra elimizde boş kitaplarımız kalıyor ya da kullanmadığımız defterlerimiz kalıyor. Belediye bir platform oluştursa, biz bu kitaplarımızı, defterlerimizi oraya bağışlasak.
Harika. Çok sıcak ve değerli bir öneri. Buna müdürümüz, daire başkanımız mutlak çalışsınlar ve bu çağrınızı biz bir modele dönüştürelim. Gerçekten bir platform oluşturup ve buradan hem teslim alan hem de teslim eden şekliyle bir dönüşümü sağlamış oluruz. Biz de mümkün olduğu kadar okulların önünde dışında olacağız. İnsanlar biraz daha yaygın olsunlar. Hatta belli ikramlarımız olacak. Biz de çaba göstereceğiz. İlçe belediyeleri de bir çaba gösterecek. Aynı zamanda biliyorsunuz o gün sokağa çıkma yasağı var. İnsanlar bir telaş ve kargaşa yaşamasınlar diye. Biz de ulaşımı ücretsiz yapacağız o saat diliminde.